Allah'ım yarabbim. Pencerede yani Rahmi Bey'e de göstermeye çalışıyordum.
Evet, evet.
Bu pencereden e, geçilebilir mi? Bakın isterseniz siz de. <clears throat> Tabii yani bu pencerenin de buraya olmadığını düşünerek isterseniz hani sizin de çok rahat geçebileceğiniz bir pencere.
Geçilebiliyor.
Hı?
Yo, ben geçebilirim. Şimdi denedim.
Buyurunuz geçiniz. Yani Rahmi Bey'in göbeğin kadar...
Geçiyorsun sen hanımefendi. <laughs> Allah.
Hayır.
<laughs> Ne diyor?
Hayır siz hani geçilemeyeceğini düşündünüz ya, ben o yüzden.
Yok tabii tabii. Ben rahat geçebileceğim dediğime göre e, beyefendi de rahat rahat geçebilir.
Değil mi Elif? Abinin
Evet.
Ya geçebilir de Müge Hanım, parmak izine rastlanılmadı.
geçebileceği bir şey.
Aşağıda hiçbir iz yok. Tim köpekleri hiç...
Kalkar mısın? Sen buradan geçebilir misin? O bile geçer.
Kapının pencerenin açma kapama mesafesi de...
Hı.
Evet.
İstiyorsan öteki taraftan geç.
Çerçeve geniş onun.
Ama atom tut kenarından bunu.
Bizim çerçevemiz kadar yok. Daha bizim Sinan daha.
İşte bu kadar.
Hmm, rahatça geçti bak. Buyur. Evet.
Ya.
Evet.
Ben sizin gibi diyorum her zaman seyircilerimiz oldu müddetçe programın yandan konuşmaları devam ediyor.
Sağ ol.
Bir baktım.
Çok sağ teşekkür ederim.
Çok sağ olun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, yani pencereden geçmekte bir, sıkı, bir şey yok, bir sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Pencereden geçilir.
Coşkunuza ben iştirak ediyorum. Başına biri veya birileri bir iş getirdi. Başka izah yok.
Ben, e, ben uyuduktan sonra ne olduğunu bilmiyorum kardeşim.
Kusura bak. Kimse kusura bakmasın. Görüşüm bu.
Ben uyudum, daldım. Ondan sonra ne olduğunu ben sabah kapıyı böyle kırdık, içeri.
Normal şeyimize gelelim.
Elif Hanım.
Ma apartmandan, merdivenden inip çıkarken
Köydeki diğer oturanlara ihtiyaç.
işte gel seni bir doktora götüreyim falan. Şimdi benim e, halk arasında hoca diye tabir edilen işte muskayla şunla bununla falan hani bir şeyler yapıyorlar falan ya.
Evet.
Büyü mü deniyor onlara, ne deniyor işte.
Evet, evet.
Bunlara demek ki inandığını görüyorum ben. Çünkü işte odaya da bir şeyler asmış falan. Acaba evlenmeye karar veren kıza psikolojisi bozulmaz öyle annesi ağlıyor diye.
Ya.
Biraz daha yukarıya alır mısın? Ha, görüyorsunuz siz. İşte sıkıntılı tarafı şuradaki çıkıntı, girinti. Yani buradaki girinti olmasa oradan sarktı hadi ayağını buraya. Ama yine de
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim Müge Hanım.
inilir ama yine de buradaki ağacın dalının kırılması lazım. Şuradaki biraz daha aşağı iner misiniz arkadaşlar? Daha geniş görüntü var. Yani